Merhaba arkadaşlar, Tio London T V'ye hoş geldiniz. Bugün size yeni sezonun kıyafetlerini, yeni sezonda gelen silah skinlerini e, Tio grubuyla tanıtmaya başlayacağız. Bakalım neler verecek yeni sezonda Royal Pass bize. Onları bir inceleyeceğiz hep beraber.
Herkese merhabalar. Herkese merhabalar.
Herkese selam.
Şimdi
Evet, şimdi Hakan abi aldın mı sen R P'yi?
yo almadım, beraber alalım diye hiç şey yapmadım. Sen beni yönlendir orada, ben direkt alayım.
Tamam. Hep, hepimiz aynı yere geçelim.
Tabii.
Burada bir kart vardı, almıştık.
R P'ye girelim.
Onu kullan mı diyeceğiz?
Zaten o kendisi gelecek. Şimdi R P'ye girelim.
Bakalım, video yayınladı bir tane, onu izleyelim.
Evet, videoyu önce izleyelim.
Yani videoda bir öncü giysisi var.
Ya bu arada biz de bilgi verelim. Video oynarken ben şunu hatırlatayım. Arkadaşlar e, sezon içerisindeyken P U B G bazen indirimli e, R P takımı kurmanızı öneriyor. Yani normalde üç yüz altmış U C'ye alacağınız seti iki yüz doksan U C'ye almış oluyorsunuz ve ekstradan da size altmış U C katkısı oluyor. Bunu bazı sezonlarda yapıyor. Yine bu sezon vardı, biz onu aldık. Bunu gözden kaçırmayın.
Mirror Realm beş. Başla diyor. Başlayalım. Ee, ne diyor? Bu Royal Pass'ı satın almadığınız için Z P bölümü düşürüldü. Ha, tamam, alacağız şimdi birazdan. Evet, şimdi e, öncelikle
Aynen. Bir videoda üçlü motor vardı. Onu gördün mü abi, ama bu R P'nin içerisinde ben göremedim.
aa,
Herhalde ekstra kutudan çıkıyor.
olabilir. Kutulardan çıkabilir o. Fazla en son elliden sonraki Royal Pass'lardan çıkıyor galiba. Şimdi şey yapalım.
Aynen.
Ee, biz o kartı nasıl kullanıyoruz? Şeyden mi?
Şimdi sağ altta pas yükselt yazıyor.
Pas, ha, zaten gördüm, gördüm.
Ona basalım.
Bir tane kartımız var.
Şimdi sol tarafta R P bir yazıyor.
Yani biz genellikle her sezon elit pas alıyoruz. Ee, oradan devam edeceğiz yine arkadaşlar. Alıyorum ben şu anda.
Evet, buradan tamam diyelim. Al diyelim. Direkt ölümcül soytarı setiyle M K kırk yediyi verdi.
Ölümcül soytarı seti aynen. Yani oyun diyor ki ee, zaten diyor hilecilere karşı biz sizi soytarı şeklinde kullanıyorduk diyor. Kıyafetini de verdik, tamam oldu diyor.
<laughs>
<laughs>
Şahtınız şahbaz oldunuz diye yani.
Şimdi şöyle birinci birden bir bakalım. Genellikle birin kıyafetleri hoş olur. Yani fena değil.
Sizce de öyle değil mi?
Ben hiç beğenmedim.
Vallahi.
Ben hiç beğenmedim ya.
Eh işte.
Vallahi Allah, ben ne bileyim ya, biraz hoşuma gitmedi değil yani. Geçen sezondan daha güzel bence.
A-
Sevimli bir kıyafet.
Ama şey böyle yani weekend'de oynayanlar için tavsiye edilir.
<laughs> Kesinlikle.
M K kırk yedi. Silah deseni de hoş aslında.
M K bayan bunun silah deseni güzel.
Yok, silah deseni güzel.
Aynen, ama kıyafet fena değil. Birkaç oyun oynarım ben bununla. Şimdi şöyle geçelim bir yan tarafa.
Ben.
Yani beşe kadar gelelim.
Beşinci sırada şapka var.
Hı hı.
Aynen. Şapka. <laughs> Şapka saraya yakıştı ya.
Şapka hoş değil mi ya? Sevimli.
Bir de altında maskesini takın.
Vay. Maskeyi takın.
Ay maske kötü ya. Korkunç.
Ben vallahi maskeyi de beğendim açıkçası.
Ben bence maskeyle olmuşlar.
Tam Hakan abinin maskesi yalnız.
Maskeyle beraber taktığın zaman
Tam olmuş yani. <laughs>
tam cuk diye oturmuş oldu. Şöyle döndüreyim. Fena değil, fena değil. Bence geçen sezondan daha iyi şu ana kadar. Yine geçelim şöyle.
Aynen.
Aynen. Ona katılıyorum.
Vay, bak geçen sezon çanta
Onuncu sırada çanta var.
Ben de çantayı çok beğendim.
vermemişti mesela. Bak çantaya bak yani, güzel.
Çantayı çok beğendim.
Bence bu çanta güzel.
Çok güzelmiş.
Aynen. Yani bu sezon alınır mı? Alınır. Şu ana kadar alınır gibi duruyor. Ha, biz aldık da zaten düşünenler için alınır mı? Alınabilir şu an için. Çanta hoş.
O Hakan abi on beşe gel, on beşe.
on beşe gel on beşe.
Geçelim.
Mükemmel bir dans var.
Bir dakika, şu on beşte ne varmış?
<laughs> Tam bize göre.
Aa. Ha, bunu bedava veriyor.
Evet, çok iyi.
Aynen.
Yani görev yapıp bunu bedava alabilirler. R P Royal Pass almayan arkadaşlar.
Bir de en altta da süs var, çanta
Yine bir
Çanta süsü.
süsü.
çanta süslemesi. Yani alıştık artık böyle şeylere, normal. Ama geçen sezonunki daha güzeldi. Beyaz at.
yirmide şey var.
Gelelim, gelelim.
Orada çarpık fl- floş pala var.
Bu neymiş?
Pala çok iyi ya.
Çarpık kuloş pala. Yani güzel ama bunun yerine yine bir Uzi deseni gibi bir şeyler verebilirdi ya.
Evet.
Sünnet çocuğunun eline verilen şey gibi.
Yani ama şöyle, şu an mesela videoyu izleyen arkadaşlar da görecektir. Şu ana kadarki aldığım kıyafet, çanta, başlık ha, hakikaten güzel olmuş be. Alınır yani bu sezon.
Bence de, yani set olarak bence de oturmuş.
Evet.
Güzel.
Gelelim, devam edelim. Yine yirmi beşte bedava bir set var.
yirmi beşe doğru.
Ee, ya birçok kişi bu seti beğenmiş de iyi işte.
Bildiğin giysisi.
Eh.
Yani fena değil.
Bence şapkayı falan çıkardıktan sonra denemek lazım bunu.
Yani fena değil ama bunda e, şey Fuat, neydi onun adı? Yılanlayanlar iyi yatarlar ya. Baksana. Yatarlar, tamam, daha gözükmez o otun, otun arasında.
Yani göstermez kendini.
<laughs> Devam edelim. Ne var? Uçak desenimiz var yine her zamanki standart.
Burada uçak kaplaması var.
Boyun eğmez diğer kaplaması.
Güzel, fena değil uçak deseninden. Çantayla falan hepsi aynı zaten. Büyük ihtimalle ileride bir e, silah kaplaması verecek. Hemen hemen aynı bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Bir de altta ne varmış?
Bir dans daha var.
Öldü.
Dans mı o? Ne yapıyor elinde? Değişik bir şey yapıyor.
Yakut mu çıkarıyor, ne yapıyor?
Yani ne idare eder. Dans daha güzeldi. Devam ediyoruz. Bir tane S altı yüz seksen altı pompalı çifte kaplaması var.
Bence dansı güzel.
O da bedava arkadaşlar. Kaplaması olmayanlar için. Yani fena değil. Değil mi sizce de?
Güzel ya, kıyafetle oturmuş.
Güzel güzel.
Aynen. Devam edelim. Geçelim orayı.
Yani rengi falan.
Bak benim şey hoşuma gitti.
kırk.
Heh,
Yani Kar doksan sekiz deseni güzel.
kesinlikle bu çok güzel.
Gerçekten hoş.
E, ama kıyafetle eşdeğer yapmışlar. Bence de güzel.
Aynen.
Kıyafet, uçak, ondan sonra çanta hepsi birbirini tamamlamış.
Aynen.
Yani şöyle söyleyeyim, geçen sezonun, tamam mı, son e, elli R P kıyafetinden daha hoş bence.
Bence de.
Kesinlikle çok güzel.
Ama Kar doksan sekiz farklı bir havaya girmiş. Yani gerçekten öyle. Gelelim gelelim. Yani buralarda farklı bir şey yok. Gelelim elli R P'ye.
En son elliye.
Yani elli R P kıyafeti bence güzel.
Öncü giysisi.
Niye güzel? Siz de zaten arkasında şu pelerin olanları sevmiyoruz artık. Hani geniş pelerin. Sağa sola böyle yayvan.
Evet.
Yani bu onda öyle bir şey yok gibi duruyor. Güzel, başlık da hoş.
Bu daha şık olmuş.
Hmm.
Sadece kaskı biraz.
Bak.
Öncü şapkası.
Şöyle söyleyeyim. Kaskı takıp e, giysiyi giyip Kar doksan sekizi ve çantayı eline aldığın zaman yani
Hepsi birbiriyle uyumlu oluyor.
aynen bu seferki mühendis iyi çalışmış gibi. <laughs>
Bence de. <laughs> Birbiriyle uyum çok hoş olmuş.
Yani buradan çıkalım. Şeyi aldık. Royal Pass'ımızı aldık arkadaşlar. Herkese iyi sezonlar diliyoruz.
Bence şeyi Üçüncü sırada elliden sonraki şeyler de vardı.
Üçüncü sırada
Aynen T P'de.
Burası mı?
ha, şeyler mi?
Evet, o kutunun üstüne tıklayın.
Ha, kutuda e, beşinci sezonun eşyalarını veriyor.
Soldaki kutu var ya.
Değil mi?
Evet.
E, ne veriyor?
Beşinci sezon eşyaları var.
Bir A K deseni var. A K deseni. Ya şöyle söyleyeyim, ben A K desenini bitki tehdidinden sonrakileri pek şey yapmadım. Beğenmedim. Bitki tehdidinde değişik bir A K'ydi yani o.
Aynen, o güzeldi.
Çanta
Buradaki kıyafetler de güzel ama mesela Hırçın Kartal seti var.
Evet, ondan da ben de.
Macera Perest.
macera perest güzel.
Zırhlı asker seti.
Hırçın Kartal Paraşüt'ü çok sevimliymiş.
Bak zırhlı askerde hırçın kartal seti fena değil. Güzel alınır yani. Tabii onun için rütbeyi bir ayağa bir yükseltmemiz lazım.
Aynen.
Tavaya bakalım. Tava yani daha güzel tava desenlerimiz var. Başlık. Ya başlık daha hoş başlıklarımız da var ama işte bak şu da var.
Evet.
Geçen sezonun e, bu e, R P hazine sandığı daha hoştu mesela. Hangi sezonu verdiğini hatırlayamadım ama araç vardı yani orada en azından.
Evet, bunda araç as ben şey bu reklamdaki üçlü motoru da göremedim. Belki buradadır dedim ama burada da yok.
Aynen bir üçlü motor vardı. Nerede o? Bakalım. Üçlü, ha, üçlü motor şeyde.
Bir baktım da ben görmedim.
Ee, o Royal Adventure'ın altında. İçinde yani. Ee, o şeye giriyoruz ya, sandığın altındaki seçenekte. Onu kutuyla alıyormuşuz Fuat. Bak o üçlü motor güzelmiş.
Anladım.
Yine tam tamamlamış yani Royal Pass'ı.
Hem birbiriyle eşdeğerler hep.
Orada bir de bizon var. Hack kristal bizon. Ya bizonu severim. Güzel silah, yakışmış buna da. Fena değil. Hoş. Bir tane de karakter var. Bir giysi var. Gördünüz mü? Seçkin giysi.
Ben nerede olduğunu kaçırdım.
O şeyde kutu seçtiğimiz yer var ya, Royal Pass. Ondan ona girmiyoruz, altındakine.
Ha, anladım anladım, tamam.
Seçkin giysi de fena durmuyor yani.
Ben de bakıyorum.
Hoş.
Şu normal dokun seçten macerada ilerliyoruz ya.
Hmm. Aynen. Bir de burada arkadaşlar söyleyelim.
Şurası.
Onu da söylemeden geçmeyelim.
Hmm.
Ee, C S üç yani sezona girdiğimiz zaman burada e, ben aldım ama bilmiyorum Fuatlar da almıştır diye düşünüyorum. Burada kademe ödülleri gelecekti. Kademe ödüllerinin tamamını ben aldım. Aldıktan sonra
Evet, sol altta hepsini al yazıyor.
aynen. Ee, nereden alınıyor acaba? Shop'a yok. Şeye giriyoruz.
Envantere giriyoruz. Envanterde ee, sezon jetonu var. Sezon jetonu verecek size. Onu kullan dediğimiz zaman burada kısıtlı da olsa bazı giysiler var. Kombin yapabilirsiniz işte. Alt üst veya eski sezonlardan birkaç tane şey koymuş hediye. Onları alabilirsiniz. Ee, gümüş parçacık da alınıyormuş. Gümüş parçacığı buraya koymuş. Onu da alabilirsiniz. Sizin tercihiniz tabii ki. Ben T O T V'den şu anlık bu kadar. Umarım iyi bir sezon olur. T O takımı olarak da
Herkese başarılar bu sezonda.
aynen T O takımı olarak da güzel bir sezon geçiririz diye düşünüyoruz.
Mutlu sezonlar.
Canlı yayınlarımızı da izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Herkese iyi oyunlar.
Hoşça kalın.